Geçiyor muydum?
Atlayak.
Bu oyunu bitirişimizi gördünüz mü? Bir saat iddia ettim. Ya, haksız çıktım. <laughs> Bayağı dümdüz geçiyormuşuz. Ne oldu orada?
Ne oldu?
Ya abla.
<laughs> Ya Fulya ya. İnanılmaz abi, oradan <laughs> düşünür mü, zıplamayı unuttu ya. Ne yapıyoruz biz?
Burada da bir şey olmuştuk. Bir monotona bağlamıştık.
Yok sonuçta.
Bizim için uzattın oyunu. Bunu anlıyorsunuz değil mi? Yok ya, orada bayağı hata yaptım. Orada bayağı hata yaptım. Ama Pummel'da gerçekten video uzasın istemiştim. Bunu da çoğunuz anlamışsınız ama belki bazılarınız hala bana inanmıyor olabilir. Pummel'da gerçekten videonun uzamasını istemiştim.
Üf, ne ağladık amına koyayım, bir tane oyun. Başlarda daha zordu bu oyun amına koyayım.
X'e basmayın, araba
Abicim niye havalanıyorsun? Niye dümdüz gitsene? Bilmesem ilk defa da oynuyorsam birinci olacağım bak. <laughs> Yavşak. Yavşak. O zaman çabuk çabuk hadi abi.
Abi.
Aman aman aman.
Düşünüyorum ya, öncekileri bilmiyorum.
Yavşak. Emine. Emine.
Ne güzel gidiyordu araba.
Günün tehlikeli saatleri başladı.
Oha, ileri.
Değil mi?
Kanka arkamdan biri geçerken omuz attı ya.
10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada.
Yaşını soralım mı Selma?
Bülent Bey.
<laughs> Yaşını soralım. Hemen nasıl
Şu garabet şovları da kaç yıl oynattılar lan televizyonlarda. Hala da böyle varyasyonlarını oynatmaya devam ediyorlar. Çok sinirleniyorum böyle şeylere ya.
Atlıyorlar.
Hangi aday için gelirse gelsin.
Oh, Reyhan Hanım mı?
Hiç fark etmez.
Hasret Hanım mı?
Hayır hayır. Reyhan Hanım da değil. Hasret Hanım da değil.
Bu adam erkeğe talip oluyordu. Ben bunu hatırlıyorum. Bu çok eski.
Nasıl? Yani iki tane bayanımız var.
<laughs> Evet, ikisini de çok beğendim. Çok güzel bayanlar ama benim adayım Haluk Bey. Haluk Bey.
İnanamıyorum.
Ben size şöyle söyleyeyim. Ben
Haluk Bey 10 milyon doları duyunca ama bir kafası karıştı.
yıllarca
Evet arkadaşlar, derin olayı Mert Yılmaz çözdü. <laughs> Taklitçi Mert Yılmaz Aztek'le duble kilit atma taklidi yaptı.
Burada suikast indiriyor değil mi?
Aztek öldü, bir de Koray'la karşılaştım. Koray, ben bu arada Bilerek yemlemek için konuşmadım oklar bana dönmesini.
Bir açıklama yapabilir miyim?
Tabii yapabilirsin, dur.
Bir açıklama yapabilir miyim?
Koray'la da iskelede dolaşıp birden böyle ben aşağıda böyle sessiz sessiz Koray'a güldüm, böyle yaptı Koray da.
orada
<laughs> Yaptı öyle.
İşin garibi gerçekten de hani normalde Mert'i bu el trollemişlerdi çözmüş gibi sesini ama gerçekten de çözdü aslında. Ama gerçekten mükemmel zaman.
O zaman bence Mert
Ağabey Bannerlord olayı ne oldu, bir süredir yoktu.
Tam bir Keloğlan gülüşü ya.
Tam amaçladığım şey oldu biliyor musun? Yaşamak istediğim şey yaşandı. Hevesli hevesli böyle başladı. Ya Mert Baba çözdü bunu falan.
Çok hızlı bitireceğiz zaten.
Hadi. <laughs> Beni domaltıp yatırdın mı şu anda? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Camı bırak da gel bakalım.
Siktir hocamı.
Ne oluyor?
Oğlum bu oyunların profuyuz diyorum, inanmıyorsun ya.
Evet Huri, bence de.
<laughs> Koyayım artık yok. Ne lan?
Biz bu oyunu nasıl iki seferde de gece oynadık ya. Biz bu oyunu gündüz oynasak vah vah bağırdık bu arada. Ne demişler? Sen bardak kırıldı diye su içmekten. Fulya ablanın yokluğu hissedilmesin diye.
Evet biraz öyle. Bu arada Fulya olsaydı net ilk köprüdeydik daha.
İnebilir abi, koşalım istersen.
Checkpoint'imiz yok, dikkat et.
Arkadaşlar aşk olsun.
Gecenin 4'ünde bir tek o varmış odada bizim dışımızda, haberimiz yok.
Olmaz kanka.
Gel gel gel.
Geleceğim. Koş koş koş, zıpladım.
Çok güzel.
Çok zıpla. Çok mu zor? Lobi siktir git lan.
Memati'ye bir şey olmuş.